Şimdi Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına bakacağız. Efendim, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Karaman mitinginde konuştu ve şöyle diyor. Amerika Birleşik Devletleri ve çoğu Avrupa Birliği ülkesi Cumhurbaşkanı'nın gitmesini istiyor. Cumhurbaşkanımızı yedirmeyiz diyor.
Dünyada iki bin yirmi üç yılının en önemli seçiminin Türkiye'de olacağını ağız birliği halinde iddia ediyorlar. Çünkü yüzüncü yıl dönümünü karşıladığımız Cumhuriyet'ten intikam almak istiyorlar. Son günlerde Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği'nin çoğunluktaki ülkeleri, yani Hans, Sam, Johnny, Henry ne varsa Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gitmesini istiyorlar, onu yeneceklerini söylüyorlar. Hans, Sam, Johnny, Henry, Frank, kim olursanız olunuz, Anadolu'nun çocuğu olan Recep Tayyip Erdoğan'ı yedirttirmeyiz. Onu siyasi hayatta sildirmeyiz. Ve onu tekrar Recep, Recep, Recep diye Cumhurbaşkanı yapacağız.